Merhaba değerli dostlar. Bir Fıkıh Penceresi programında yine sizlerle beraberiz. Bu videomuzun konusu zikri boncuğa mahkum etmek veya başka bir e, isim verelim. Zikir, boncuk, tesbihmatik. Değerli dostlar, zikir Kur'an'da belli başlı önemli bir kavram. Fakat maalesef buna rağmen geleneğe göre içi boşaltılmış, sayılarla ifade edilen tekerlemeler haline gelmiştir maalesef. Zikir, bilinen şeylerin hatırlanması, akla getirilmesi, Allah tarafından verilen bilgi, doğru bilgi manalarına geliyor. Bu hususta, zikir hususunda Kur'an'da çok ayet var. Bu ayetlerin hepsini altı yedi dakika içerisinde size sunma, sunma mümkün değil. Birkaç ayet okuyacağım size. Allah-u Teala otuz sekizinci sure Sad suresinde Allah şöyle buyuruyor. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekün. Bu kitap mübarek bir kitaptır. Sana biz bunu indirdik. Liyetdebberu ayatihi. Ayetlerini derinlemesine e, düşünsünler. Ve liyetezekkere ulul elbab. Sağlam duruşlu olanlar efendim ibret alsınlar, gerçeği hatırlasınlar diye. İbret almak, gerçeği hatırlamak manasına bu ayette. Enbiya suresi yirmi birinci sure ayet elli. Estağfirullah. Ve hâdâ zikrun mübarekün. Bu hatırlatma faydalı bilgidir. Ve hâdâ zikrun. Oradaki zikir hatırlatma, faydalı bilgi, mübarek bir bilgi. Enzelnahu, biz sana bunu indirdik. Efe entüm lehu munkirun. Sen, siz bunu inkar mı edeceksiniz? Yani zikrin zıt anlamı inkardır, nekredir. İnkar etmek. İnkar etmenin dille ne ilgisi var değerli dostlar ki zikir illa dille yapılacak diyoruz. Zikir akla getirmek, hatırlamak, tersi ise unutmaktır. Unutmanın dille ne ilgisi vardır ki tesbihi elimize alıp tekrar tekrar bilinmediği şeyler söyleniyor. Manasını bilse neyse sup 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 gidiyor. Elem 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 elem. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Doğru da söylemiyor. Hem manasını bilmiyor hem doğru söylemiyor. Allahu Ekber.
Allah tek büyük Allah'tır. Subhanallah, Allah tamdır, mükemmeldir. Elhamdülillah, her türlü övgü Allah'a aittir. Allah'a teşekkür ederim manaları vardır. Şimdi bu manaların hiç düşünmeden bunu e, tesbih tanelerinde acele acele kelimeleri de tam yerli yerince söylemeden ifade etmek zikir midir Allah aşkına? Bazı e, şirketler, hac ve umre e, umreciler ne yapıyorlar? E, müşterilerine zikirmatik veya tesbihmatik dağıtıyorlar. Tak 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 tak. Günde şu kadar. Ne dedin? Hadi diyelim Subhana subhana subhanallah ne dedin? Manası biliyor musun? Hayır. Bildiği yok. Allah aşkına bunun ne faydası var? Allah'ı zikir, Allah'ı hissetmektir. Zikir, yaptığımız işin Allah'ın hoşuna gidip gitmediği, Allah'ın rızasının olup olmadığının farkına varılmasıdır zikir. Yoksa bunun haricinde ben bakıyorum bazı tüccarlar ellerinde tesbih, bir taraftan tesbih çekiyor, bir taraftan alışveriş yapıyor, paya, para sayıyor. Allah aşkına bu nedir ya? Bu zikir midir? Bunu adam zikir zannediyor. Gün, günde şu kadar. De bazı e, cemaatler, bazı tarikatlar işte şu kadar günde dersen şu olur, şu kadar manasını bildiği yok. Orada sayının önemi yok. Biz namazlarda mesela e, rükuda, secdede Subhanallah'ı birden fazla veya Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel A'la birden fazla söylememizin sebebi onun üzerinde düşünmemiz içindir. Yoksa düşünmeden, manasını bilmeden Subhana, Subhana, Subhana elli defa, yüz defa desen ne manası, ne anlamı var, ne faydası var? Değerli dostlar, bakın eserden bir eser varsa müessir vardır. Eserden müessire gitmek en büyük zikirdir. Allahu Teala Kur'an'da efelem yenzuru elem tera, görmüyor musunuz, bakmıyor musunuz Allah boşuna demiyor. Mesela Mülk suresinde Allahu Teala diyor ki ellezî halaka seb'a semavatin tibaka ma tera fî halkir rahmani min tefavüt ferci'il besara hel tera min fütur thummerci'il besara kerreteyni yenkalib ileykel beseru hasiyen ve huve hasir. Bakmıyorsun diyor Allahu Teala semaya. Orada herhangi bir uyumsuzluk, bir çatlak var mı? Tekrar tekrar bak. Orada bir çatlak göremezsin. İşte bu şuurla bakıp Allah'ı akla getirmek, Allah'ı hatırlamak işte en büyük zikirdir.
Efela yenzurune ilel ibili keyfe hulikat. Bakmıyorlar mı deveye nasıl yaratıldı? Bak deveye, ayakları geniş, karda batmıyor. Hörgücü işte şu kadar su ile beraber suyu çekiyor hörgücüne, depo ediyor. Şu kadar zaman içerisinde su içmeden yaşayabiliyor. Ve diğer incele bak diyor Allahu Teala. İşte bu bakmak, bunu incelemek en büyük zikirdir. Değerli dostlar, Allahu Teala Saniul Ekber'dir. En büyük sanatçıdır. Arıya bak, Allah'ı hatırla. Efendim, herhangi bir akrebe bak, Allah'ı hatırla. En büyük zikir. Geçenlerde köy evinde hani yaban arısı, çok affedersiniz eşek arısı denen bir üç arı soktu beni. O akşam uyuyamadım. Nasıl bir zehir enjekte ediyor ki? E bak işte, incele, en büyük zikir. Ha adam eline tesbih alacak, çekecek, manasını bilecek ve manasını düşünecekse ona bir diyeceğimiz yok. Ona bir itirazımız olmaz. Ama bunun haricinde bugün camilerde maalesef e, en büyük e, belamızdır bu. İşte camilerde, evlerde, ceplerde boncuk taneleri e, bu ümmetin en büyük belasıdır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen senesinde görev yaptığım istasyon camiinde müezzinime söylemiştim o zaman. kırk üç kırk dört yıl oldu. Topla bunları at dereye. Herhangi bir şikayetçi olursa bana gönder demiştim. Hijyen yönünden bir mendil birkaç kişi tarafından kullanılabilir mi? Tesbih de öyle. Camilerde mikrop yuvası. Ayrıca toplu halde, görev olmadığı halde, böyle bir emir olmadığı halde toplu halde efendim komut veriliyor. Subhanallah. Sanki insanlar daha hala öğrenemedi ne diyeceğini. Elhamdülillah, Allahu Ekber diye komutla beraber tesbih çekiliyor. Tesbih çekme esnasında sağdan soldan tesbihler atılıyor vesaire. Böyle şey olmaz. Bunlar doğru değil. Onun için ben ta kırk üç kırk dört yıl önce görev yaptığım camiden tesbihleri kaldırtırmıştım. Değerli dostlar, şuurlu iş yapmak zorundayız. Ne dedik? Zikir, Allah'ı yapacağın işin Allah'ın hoşuna gidip gitmediğinin farkına varmaktır. Bunun haricinde eğer çekeceksen sayılara itibar etmeden, böyle sayı şu kadar sayı olsa böyle olur, bu kadar inanmayın bunlara. Ne kadar yapabilirsen yap, şuurlu yap, manasını düşünerek yap ama manasını düşünmeden bin defa sup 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 diyeceğine bir defa manasını düşün ve Subhanallah, Allah mükemmeldir, tamdır de. Değerli dostlar, Dil ile anıp kalp ile düşünmek ile yapılan zikre bir e, itirazımız olmaz. Bugünkü konu bu kadar. Başka bir fıkıh penceresinde buluşmak üzere. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.